Amına koyacağım seni. Hissediyorum öyle vuruşlar yapacağız ki keşke kaydı alsaydık diyeceğiz ya. Ama almayacağım. Çünkü ben bir gerizekalıyım. Ben bir salağım.
Oha.
Ama oha ya! Oha!
Ama şimdi
Ohannes ya! Vay babayın!
Siktir gitten Arapçası neydi ya?
Siktir git evlat. Çok ciddiyim.
Gel şöyle göstereyim kardeşim. You are Gel bir gel gel bir gel.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Sıkma canım var. Bırakma işte sık.
Onunu sikeyim. <laughs>
Kal. Lan ölüyorum ölüyorum. Bir canım var, ölüyorum.
Ya amına koydum ben.
Anam araba yanıyor Nurullah. Nurullah araba yanıyor. Kaçma, araba yanıyor Nurullah.
Piç piç piç.
İzle izle bak izle.
Bak bak. Bak bak.
Oh gel gel ellerimizi ısıtalım gel.
Paramı ver. Paramı ver.
<laughs> Dur eksi veriyor al verdim. Kodumun kerosu.
Ay siktir git.
Ya ver lan oramı.
Orak buldum ben de gibi ya. Orak. Allah dur.
Oramı ver, oramı ver. Oramı ver, oramı ver.
Lan attım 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 dur atacağım geri zekalıcım benim.
Oramı. <laughs> Orası gel.
Ezme beni ezme.
Whoa, sorry.
Oh my god. Konsi.
Benim amım çok hızlı gidiyor bu.
Gebereceğiz düzgün şu süt vere de amına. Sefa sen ne yapıyorsun? Lan ne?
Alex mal. Gebersene.
Onu bizim ATV'ye bassana.
Dur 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 basacağım basacağım basacağım. Benzin basacağım. Ay gerizekalı yürü.
İçeri girmeyeceksin evladım.
Yılbaşında da oğlan bekliyor ki bacadan Noel Baba girsin. Eve çakal kasa BMW girdi.
Bana şey at, ne yap biliyor musun?
Ne vereyim abime?
<coughs>
Ananı sikeyim sen de ye.
Ege gel Half-Life oynayalım.
Ya.
Oyun oynayacağız, adam geliyor.
Bana istemediğim kadar 7 atıyor.
Piç de mi ATV'yle geliyor lan?
Ananı sikeyim ne oluyor tabii.
Orospu çocuğu neyle geçti lan o?
Amına koyayım yap geldiler.
Abi geldiler abi.
Ege gel arabalarını çalıp gidelim mi?
Ne dedi ne dedi?
Olur lan, çalalım mı? Yapalım mı öyle bir şey?
Gel gel.
Bak gel gel, ben çalıp gidiyorum bak.
Oğlum adamlar var.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Gel ben bin binebiliyor musun? Tek kişilikler.
Hayır tek kişilik. Bas bas bas.
Hop.
Benim ama eben ama eben ama.
Aa.
Ah oy.
Oy.
Ananı sikmiyor. Ey oy. Oh. Nereye gittin?
Allah Allah Allah. Bana mı sıkacaksın Toto?
Abi heyran.
Ananı sikeyim köpeği ezdim. Ha biz böyle gezelim işte.
Abi heyran bana bak bana bak abi heyran.
Tampon tampon yürü.
Hop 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 selamını çek lan sağa.
Oh.
Çek lan sağa abi heyran. Çek lan.
Ayıp ediyorsun İmo ya. Bak 3 2 1 yarış yapalım mı?
Gel gel.
Gel.
Gel gel. Gel gel. Siktir et yarışı, adamlar sıkıyor, ölmeyelim. Ayıp ediyorsun İbo ya.
Korna olsa. Oo. Amın oğlu tuning.
Hop.
Ha biz böyle gezelim işte.
Oy.
Açtım oyunu, telefonum elimde.
Lan gerizekalı. Gelirsin yarrağı yeriz he.
Dürbünüm 8x'te, kurtardı dilimde.
20 kişi buraya nasıl sığalım amına koyayım.
Ayağını gazdan çekersen senin amına koyarım. He. Ayağını o gazdan çekme. He. Ayağını o gazdan çekme o gazdan. Ayağını o gazdan çekme. He. Amın düdüğü. Jettir baba at vites. At. Jettir baba.
Parmaklarım alev aldı, yargı geliyor.
Bu Camp Paradise. Soğuk olur bir kendi. Ağzına sıçayım İmo.
Yok böyle aksiyon hiçbir filmde. Bootcamp Paradise soğuk olur weekend'i.
Soğuk olur bu çocuğu. Düştüm ben. Ağzına sıçayım İmo. Kaldır beni. Ezmiyor. Sıkarlarsa direkt.
Anam. Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.